60.883 oy oldu. Birazdan da ortalık yangın yeri.
Niye?
Bir söz vardır, çarşı pazar karıştı diye.
Karıştı mı?
Hakikaten büyük karıştı. Son 19 dakika. Ankette her şey çok büyük karıştı.
Veriyor muyuz?
Birazdan Ercan hazırlıyor.
Ver o zaman yani insanlar ona göre görsünler, önlemini alsınlar.
<laughs> Geliyor yani şu anda hakikaten bu kadar yakın olması çok enteresan.
<laughs> Çok güzel ama ya.
Çok güzel. Çok güzel. Maşallah. Evet Ergin.
Ben sonuçları görünce biraz modum düştü şimdi.
<laughs> Düştü değil mi?
<laughs> Modum düştü.
Hakikaten düşünülmeyecek gibi değil yani Ergin senin için. Yani burada yüklenmesi gereken bir takım taraftarı var şüphesiz. Ama bakalım kim? Ercan getirecek şimdi ekrana. Çok güzel bir anket oldu.
Evet.
Hepinizin
Çok eğlenceli ve güzel bir, hep izleyicilerle beraber interaktif sohbet ederek bir güzel bir şey oldu, program oldu.
hakikaten kesin. Son 18 dakikası anketin ve sonuçlar ekranlarınıza geliyor. Performansıyla iz bırakan kiralık oyuncu kim? Hangisi? İşte Mario Gomez %31.5, Mert Nobre %4.9, Onyekuru öne geçti. Mario Gomez'in önüne geçti. İkinci sıraya yükseldi. %31.7 ve lider şu anda %31.9 oyla Alexander Sörloth. Çok yakın.
Şimdi sen dedin ya Fenerbahçelilerin oyu belirleyecek.
Son 18 dakika.
Bak Nobre'nin oyu düşerken normalde Gomez'in oyu artmıyor. Onyekuru'nun artıyor. Muhtemelen <laughs> Fenerbahçeliler Onyekuru'ya kullanmış olabilir yani büyük kısmı.
Sanmıyorum yani o Kadıköy'deki golünden sonra çok sanmıyorum ama genel olarak bir düşüş var.
<laughs> İşin esprisi tabii canım. Esprisi.
Yani oradaki oylar hepsinden biraz almış. Bütün seçmenlerden <laughs> biraz oy almış yani Onyekuru.
Değil mi?
<laughs>
Ama ben ilk kez böyle bir şey gördüm yani. Bir anda çıktı fikir hepimizden ve yaptık.
Evet. Ama spontane olması her zaman, doğal olması her zaman güzel.
İzleyicilerimiz de sağ olsunlar. Kesinlikle öyle.
Tabii şeyi de pardon.
Sağ bek konusunda Ergin, merak ediyorum. Douglas'ın kesin olarak
Yok.
Yok, bitti o iş.
üzeri çizildi mi?
Hoca bir denedi, kendisiyle de görüştü ve yönetime de
Yani bir insan, bir oyuncu yani nasıl bu noktaya gelebilir?
ve Sergen Yalçın yönetime dedi ki ben Douglas'ı kullanacağım dedi. Ve yönetim de ona göre hareket etti. Ama Douglas'la konuştu hoca. Ya şimdi maça çıkacak, deplasmana gidecek Beşiktaş. Adam ben iyi değilim diyor yani. Ununu elemiş, eleğini asmış. Yani insanın biraz işine saygısı olacak. Yaptığı işe saygısı olacak. Olur mu Beşiktaş, Sivas'ta iyi bir performans. Senin Beşiktaş'ta çok daha iyisini veriyor olman lazım.
Mesela Lens, herkes Lens'e falan odaklanıyor. Lens'ten daha skandal bir transfer. Belki hani şey olarak
Bak transfer skandal değil.
Değil.
Douglas alındığında alınabilir bir transferdi.
doğru, hani şey olarak, karşılık olarak, performans olarak diyorum.
Ha bravo.
Tabii canım,
Performans olarak öyle.
Yani mesela Galatasaray'da da geçen sezon o kadar çok tartışılan işler oldu ki.
performans olarak öyle.
Hani Zenzonzi'leri ne bileyim ilk döneminde Emre Mor'u vesaire, Jimmy Durmaz'ı, yani kurtarıcı olarak Jimmy Durmaz giriyor zaten taraftan hiçbir umudu yok. Şener'e sıra gelmedi o kadar yanlıştan. Yani biz Şener'i konuşamadık.
Performansla maalesef öyle iz bırakıyorlar.
Yani değil mi? Şener de normalde tartışılabilecek bir transferdi. Hala da tartışılıyor.
Ya şimdi Van Persie'yi aldı Fenerbahçe. Van Persie alınır mı dendi mi?
Van Persie alınabilecek bir adam değil mi?
Ya Fenerbahçe o dönem çok ciddi para harcadı.
Hollanda milli takımda istatistikleri alt üst
Ergin.
Nani.
etmiş bir adam.
Fenerbahçe çok ciddi paralar harcadı o sene.
Ama şöyle, şunu anlatmaya çalışıyorum. Van Persie aldın, para verdin. Çok şaşalı bir transferdi. Performans ortaya koyamadığı zaman bugün biz eleştiriyoruz. Şimdi Douglas Barcelona görmüş. Sivas'ta iyi performans, Türkiye'de o dönem alınabilecek en iyi sağ beklerden bir tanesi, alıyorsun. Doğru transfer. Ama tutmayınca olmayınca olmuyor. Karius'u aldığında Beşiktaş böyle beklemiyor. Ama gidişi nasıl oldu? Gidişine bakalım bir de. Tam tersini Sörloth için kullanalım. Aldığında ya işte nereden buldunuz deniyor ama bir iz bırakıyor adam. Van Persie'nin bıraktığı izin 3-5 misli etkisiyle bırakıp gidiyor. Biraz oyuncu performansı önemli.
Oyuncu oynadığı kulüp, oynadığı kulüpteki o oyun anlayışı, bence hani kulüplerimiz bunu değerlendirmiyor. Yani büyük takım topçusu diye bir tabir vardı. Gerçi Douglas Barcelona'da vesaire bir şekilde görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama yani o sakatlık şanssızlığı vesaire hakikaten onu götürdü.
Ama herkes yaşıyor sakatlık. Bu futbolun içindeki bir şey. Olabilir şeyler bunlar. Büyük yıldızlar da yaşıyor, amatörde de yaşanıyor. Dönmeyi bilmek lazım. Şimdi kronik değil ki bu iş. Yani şimdi kendisine baksa
Yani tamamen böyle sanki futbolu bırakmış, garanti sözleşmesi var.
aynen öyle. Böyle olur mu yani? Senin sözleşmen var.
Ya kimlerin ne sözleşmeleri vardı? Alper Potuk'un da çok iyi sözleşmesi vardı. Önce indirim yaptı, sonra gitti. Yani millet oynamak istiyor, kendini göstermek istiyor.
Evet.
Douglas'ın hani 36-37 olsa anlarım. Yaşı kaç?
Evet, evet, evet.
30 var mı?
Yaşı daha 30, 31 falandır ya. O kadardır yani.
Evet, evet. Ya işine saygısı olacak adamın.
Ya bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Oynamaya gidecek.
Mesela Belhanda bu sene bambaşka başladı değil mi?
Kıpırdanmaya başladı.
Niye?
Sözleşmesi bitiyor diye mi?
Sözleşme bitiyor. Son senesi ya. İnsan biraz hani tamam bu sene kendini verdi. Hani gidecek kalacak bir sürü tartışma içerisinde bir de böyle bir realite var. Bu tarz oyuncuların son sözleşmeleri. Belhanda'nın da sözleşmesi bitiyor. Belhanda muhtemelen Galatasaray'da kalmak istiyor. Ve belki hani daha önce yaptığı şartlarda bir sözleşme olmayacak. Ama son senesinin olması onu daha fazla motive ediyor. Ben hani Douglas gibi artık bir daha belki bir transfer yapamayacak.
Mümkün değil. Bu rakamların 5'te birini görsün, öpsün başına koysun.
Asla transfer yapamaz. Bir oyuncunun bu kadar erken vazgeçmesini, pes etmesini hakikaten anlamakta güçlük çekiyorum. Beşiktaş'ın sağ bek ve golcü transferini yaparsa bana göre şampiyonluk yarışının içerisinde olur ama iç saha problemi hep yaşayacak şu an. Görüntü o. Galatasaray'la ilgili de istersen Hakan bir iki noktaya değineyim.
Evet, Galatasaray'a geçelim çünkü ben öncelikli olarak şunu söyleyeyim.
Şimdi
Taylan'ı çıkartıp o bölgede oynattığı için, iç transfer yaptığı için Fatih Hoca bence bir tebriği hak ettiğini düşünüyorum.
Fatih Hoca zaten oradan girecektim ama
Hakikaten ya Taylan maşallah nazardan saklasın, çok iyi.
sadece bence notlardan bir tanesi, yani birçok detay var. Bir kere önce Scott Piri'den başlayacağım. Scott Piri Galatasaray'ın fiziksel olarak bu kadar iyi durum. Bir kere ligde bütün takımlar hani Galatasaray ve belki işte Alanyaspor bir iki takım, Sivas'ı bu hafta biraz beğendim. Erzurum gol atana kadar iyi mücadele etti. Ama ligimiz hakikaten çok kötü. Hakan, takımlar çok kötü. Fiziksel olarak yerlerdeyiz ve skorlara baktığında çok kısır sonuçlar, beraberlik, 0-0'lar, 1-1'ler var.
Lig çok diplerde performans olarak zaten takım kalitesi, ligin kalitesizliği tartışılıyordu. Daha da kalitesiz sayıyı arttırdık aynı zamanda biz. Kalite daha da düştü bana göre. Galatasaray bunlar içerisinde biraz bakma fiziksel olarak iyi durumda başlamış. Galatasaray'ın oyununda müthiş bir değişim var. Fatih Hoca belki oyuncular üzerinde bir şeyi tartışıyoruz ama Galatasaray'ın oyunu değişti. Hızlı. Yani pas sayısı, geçen burada şeyi söyledim Ergin. Ya herkes Manchester City gibi oynamaya çalışıyor. Kardeşim oynayamazsınız siz. Yani siz Manchester City değilsiniz. Siz Guardiola gibi oynatamazsınız. Yani sonuç odaklı düşünmek zorundasınız. Sürekli orta sahada yan pas, geri pas. Maç sonunda istatistiklere baktığında pas yüzdesi %80 küsürlerde, pas sayısı 400 küsür 500'lerde vesaire. Hiçbir şey yok. Pozisyon olarak hiçbir şey yok. Galatasaray'ın son maçına bakıyorsun. Pas sayısı 300'lerde. 307 galiba. Birçok pozisyon var. Direkt sonuca giden, sonuç odaklı, hızlı. Yani zaten son Fenerbahçe kıyaslaması yapıldı. Fenerbahçe'nin 3 tane 6 numara, Galatasaray'ın 4 tane 8 numarayla oynaması vesaire kıyaslaması yapıldı. Galatasaray'ın şu anki oyun anlayışı geçen sezondan çok farklı. Geçen sezon başlangıcında biz hep Enzonzi'nin, Babel'in, işte Elfrey'in olmasından vesaire bahsettik. Şimdi öyle değil. Taylan gibi çok genç, dinamik ki ben Taylan'ı takdir ettiğim nokta, kardeşim 10 numara oynayamıyorsan, o pozisyon doluysa sen orada oynamak için kendini şartlandırmak zorunda değilsin. 6 numaraya da evrilebilmelisin. Taylan bu olgunluğu gösterdi. Biraz zaman aldı ve o pozisyonda kendine bir yer buldu ve bunu iyi kullandı. Bunu fırsata dönüştürdüğünü görüyorum.
Bazı oyuncu mutsuz olur bundan.
Bak bu hafta Sivas'ta sağ bekte kime gördüm?
Ama Taylan iyi yaptı onu.
Erdoğan diye bir çocuk.
Evet. Yıllardır oynuyor merkezde.
Erdoğan'ı ben çok beğeniyorum. Ön tarafın bana göre hani 3 büyüklerde de çok çok rahat böyle bir alternatif olabilecek bir oyuncu.
Evet. Evet. Katılıyorum. Katılıyorum. Katılıyorum.
Belki de yani direkt 11'de oynayıp sağ bekte görünce şöyle mutlu oldum. Ben Erdoğan olsaydım, Erdoğan Yeşilyurt. Kardeşim sağ bekte önümde bir fırsat varsa oynarım. Belki de onun için bir fırsat olacak. Ofansif yönünün iyi olması değil mi? Onun için bir şans olacak. Nasıl Novak bugün onun kaymağını yiyebiliyorsa geçen sezon Trabzon performansıyla, yani daha önce forvet olarak başlamış kariyerine Novak onun kaymağını yiyebiliyorsa Erdoğan için de böyle olabilir. Tayland'da ben bu avantajı yaşadığını hissediyorum. Scott bir etkisi Hakan bir çok önemli. Galatasaray dikkat edin, geçen sezon başlangıcında Bartelli vardı. Ne zamanki pandemi oldu, Bartelli gitti. Galatasaray fiziksel olarak tartışıldı. Sakatlıklar vesaire de saymıyorum. Bu sezon başında işte Scott Piri ile çok ciddi disiplinli bir çalışma. Ben Florya'da Galatasaray'ın sezonu hazırlanmasını biraz yadırgamıştım. Ama Florya'nın şartları, oyuncuların kendini rahat hissetmesi, yani korku yaşamaması, endişe yaşamaması, bunlar da belli ki iyi hazırlanmışlar. Ve en önemli şeye geleceğim, sebebe geleceğim.